Allah Teala rehbersiz etmesin inşallah kardeşlerim. Yani rehberler kimler? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'de fani olanlar kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'de fani olanlar, Allah'ta fena bulanlar, Allah'ın zatında değil sıfatlarında yok olanlar. Yani o sıfatları tamamen kendisine açılan zatlar, büyük zatlar yani. Bunu her hafta anlatıyorum böyle. Anlamak için de anlatmak gerekiyor kardeşler. Anlamak için özellikle bu yolun yolcuları bunları iyi anlaması için anlatmamız gerekiyor. Kimler olduğunu bilmemiz lazım yani. Şimdi Abdullah babam Kaddesallahu sirruhu kardeşler bir zaman Konya'da hicret etti değil mi? Konya'ya hicret etti. Bir kardeşimizin evine misafir gidiyor kardeşlerim. Abdullah babam bir kardeşimizin evine misafir gidiyor. Evin bahçesinde iki tane, üç tane kayısı ağacı var. Ama bunu dikmiş, yıllar olmuş, kayısı vermiyor yani bu ağaçlar. Yani böyle Abdullah babam da gelip de bahçeye baktığı zaman oğlum nasıl bunun kayısıları oluyor mu dediği zaman babacığım diyor biz bunu buraya diktik yani kaç sene oldu büyüdüler ama daha bir tane kayısı yemedik diyor yani. Oğlum diyor o zaman o ağaçlara seslen, Abdullah babam gelecek de tekrar hani kayısı verin diye söyle onlar verirler diyor. Bakın çok böyle yalın bir söz ha, böyle ilmen böyle derin sözler de değil yani böyle. Ağaca verin diyorsun. Ağacın karşısına çıkıyorsun diyorsun ki ey ağaç, kayısı ağacı meyve verin ya. Benim babam var buraya gelecek meyve verin diyorsun. Ertesi sene diyor öyle bir meyve oldu ki yani ağaçta diyor böyle dallar böyle taşımaz hale geldi. Ya bunlar böyle hikaye değil yani. Yaşanmış kıssalar, bizim yaşadığımız zamanda yaşanmış büyük zatların hayatları yani. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin, Ahmed el Kebir Rufai Hazretlerinin değil kardeşlerim. Hemen Abdullah babamızın biz gördük. Onun yaşamış olduğu hadiseler. Ertesi sene diyor Abdullah babam tekrar geldi. Böyle kayısılar koyduk önüne. O kadar böyle mis gibi kayısılar oldu. Sen söyle bakalım bir ağaca yalvar, hatim indir dibinde. Yani anlat. Ondan sonra bir meyve versin. Var mı öyle yiğitlik yani? Bu ne ister? Baba yiğitlik ister kardeşler. Yani bu ne ister? Allah'ta fena olmak ister. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'de yok olmak ister.
Onlar varsa, yani bunu delil olaraktan söylüyorum. Onlar varsa bunlar da olur kardeşler. Allah Teala yani böyle o mürşidi kamillerin eteğinden bizleri ayırmasın. Daha evvel söyledim. Gerçekten yani tekrar söylüyorum. Bir kişi Allah dostlarını gönülden sevecek. Gönülden severse yarın ahirette vallahi de billahi de kurtuluş olur yani. Hele bu zamanda. Ya neye göre yemin ediyorsun? Kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine göre. Niye? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama öyle buyurdu. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sen Abdullah babamı canı gönülden seversen ondan berabersin kardeşler. Hem bu dünyada berabersin hem de ahirette berabersin. Bu dünyadaki beraberlik namazla olur, zikirle olur, ibadetle olur, taatla olur, ahlakla olur, Kur'an'a sarılmakla olur yani. Ahirette de onun cübbesinin altındasın. Hiç korkma o zaman. Gönülden sevenler öyle yapanlar. Dil ucundan sevenler diyeceğimiz bir şey yok kardeşler. Rabbim bizleri ham etmesin.